Gürkan sen neredesin?
Ne oldu?
Ne olacak? Gittim, Damla benimle gelmedi.
Nasıl?
O aileyi seçti Gürkan. Damla o aileyi seçti. Kızım beni terk etti. O aile için kızım beni terk etti Gürkan. Ama ben bunun hesabını onlardan soracağım. Bunu onların yanına bırakmayacağım Gürkan.
Barış önce bir sakin ol. Ne bekliyordun ki? Düğünde.
Ne düğünü ya? Ne düğünü? Düğün deyip benim asabımı bozma. Zaten kendimi zor tutuyorum gidip o konağa başlarını yıkmamak için.
Sakın öyle bir şey yapma Barış. Sağlıklı düşünemiyorsun şu an. Eve git.
Ya evdeyim zaten.
Saçma sapan bir şey yapıp Damla'yı hepten kaybetme.
Ha, tabii saçmalığı ben yapıyorum değil mi? Hem sen neredesin ya? Sen beni nasıl yalnız bırakırsın? Böyle bir durumda sen beni nasıl yalnız bırakırsın?
Acil bir işim çıktı.
Acil bir işin mi çıktı? Ya Damla'dan daha acil ne işin olabilir? Sözde yanımızda olacaktın. Beraber konağa girip Damla'yı oradan alıp çıkacaktık.
Yarın konuşuruz. Hı? Lütfen yarın konuşalım olur mu?
Yarın konuşalım.
Ya sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Bana nasıl söylemezsin? Delirdin mi sen Gamze?
Bilmiyorum, böyle olacağını düşünmemiştim.
Ya ne olacaktı? Ha ne olacaktı? Sana ne ya, sana ne? Sen niye böyle bir şeye ortak oluyorsun? Niye, niye?
Yardım etmeye çalıştım.
İyi halt ettin. Yardım etmişmiş. Başka kim biliyor bunu?
Bir tek Sumru'ya söyledim dedi. Başka bir şey bilmiyorum.
Ay Allah'ım ya Rabbim, gerçekten delireceğim ya. Gerçekten delireceğim. Olabilecek en yanlış kişi ya.
Ağlama! Senin bu işe karıştığını kimse bilmeyecek. Hiç kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Yarın hemen eşyalarını topluyorsun. Ayarladığım uçakla gidiyorsun buradan. Ben dön diyene kadar da dönmek yok.
Peki araba ne olacak?
Yok araba ya, sana ne? Ne arabası? Araba bende bitti, tamam. Unut sen arabayı, unut, bitti.
Günaydın.
Günaydın.
Aa. Ne oldu senin yüzün asık ha?
Gamze'yi arıyorum açmıyor. Dün akşam da gelmedi.
Baban yüzündendir belki. Zaten Gürkan Bey de gelmedi. Eğer baban istemediyse ondandır.
Ya nasıl ya? Gerçekten babam yüzünden benimle arkadaşlığını mı bitirdi?
Ya saçmalama, olur mu öyle şey? Gamze senin en yakın arkadaşın. Yapmaz öyle bir şey.
Emin misin?
Evet eminim.
E o zaman şu an niye telefonlarımı açmıyor?
Gerçekten imzalayacak mısın bunu? Emin misin?
Eminim Gürkan.
Sen dün restini çekmişsin. Damla da orada kalmaya karar vermiş. Bak iş başka bir yere gidecek Barış. Kızın hala onlarla beraber.
Tam da bu yüzden yapıyorum zaten Gürkan. Üstelik sadece bununla da kalmayacak. Kızımı onlardan geri alacağım. Göreceksin.
Ya Barış zorla mı? Ha? Zorla mı alacaksın? Damla'nın ne istediğini, ne hissettiğini hiçe mi sayacaksın?
Damla şu an bir akıl tutulması yaşıyor Gürkan. Yoksa bir insan geceden sabaha evlilik kararı nasıl verebilir? Ya senin aklın alıyor mu? Ben kızımı tanıyorum. Sırf bana kızgın olduğu için, sırf beni cezalandırmak için yaptı bunu.
Neyse ne. Sen sonuca bak. Evlendi mi evlendi.
Evlendi. Ama kolayca boşanabilir. Çelenlerin onun bu hassas durumundan yararlanıp bu durumu kendi lehlerine çevirmelerini oturup izleyemeyeceğim. Anladın mı? Benim kızımı bana karşı kullanmanın bir bedeli var. O bedeli de onlara ödeteceğim.
Yine de bir kez daha mı düşünsen?
Düşündüm, kararımı da verdim. Bu iş bugün bitecek.
Bunu ben değil, onlar başlattı.
Damla'yı tamamen kaybetmenden korkuyorum Barış. Umarım öyle bir şey olmaz.
Olmayacak. Olmayacak. Damla'yı kaybetmeyeceğim.